İtibaren ihtiyaç halinde Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nin bir neferi olarak bütün birikimimle ona hizmet etmeye hazır olmak üzere İbrahim Taş hocamıza kolaylıklar, Allah'tan muvaffakiyetler diliyoruz. Eminim ki üniversitemiz her geçen gün bir şeyler ilave ederek ülkemizin iftihar edebileceği bir eğitim kurumu olacak. Görev yaptığım süre içerisinde bu heyecanımızı paylaşan, bize yardımcı olan, destek olan bütün dostlarımıza, paydaşlarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yeni rektör hocamıza başarılar diliyoruz. İşlerinde kolaylıklar diliyoruz. Yapacağı her hayırlı işte yanında olacağımızı bir kez daha bilmesini teyit ediyoruz.
Senin üniversitemize kazandırdıkları hepinizin malumu. Bunları ifade etmek yersiz olur şu anda. Ee, bizim amacımız da hocamızın belirttiği gibi e, bu kervana eklenmek şeklinde oldu. Allah'ın izniyle e, mevcut kazanımlarımızı, hocamızın e, getirdiklerinin üzerine yeni şeyler neler koyabiliriz? Bunların gayreti içerisinde olmaya çalışacağız. Ee, İnşallah bizi bu göreve layık görenleri, üniversitemiz e, mensuplarını, Bilecik şehrini mahcup etmeyiz.
Bölge üniversiteleri e, bir taraftan e, komşu üniversite, diğer taraftan Adım Üniversiteler Birliği mensubu olarak işbirliklerimiz devam edecek. Ben Azmi hocamıza hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, Allah mizanına koysun hizmetlerini inşallah. E, İbrahim Taş hocamıza da bundan sonraki e, koyacağı tuğlalarda e, başarılar diliyorum. Allah utandırmasın. İnşallah hayırlı hizmetlere vesile olur.
Evet, bizim uygulamadaki müfredatımızı da Allah mahcup etmesin.
Evet, hocam bize de bakarsınız.
Hayırlı
Hocamızın hizmetleri e, karşılığını tabii ki bu yerini tutmayacak ama bunu bir e, simge olarak en azından takdim ediyoruz.
Eyvallah, eyvallah.
Sağ olun hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Arkadaşlar, benim hizmetlerime çok vurgu yapıldı. Lütfen beni bir şahıs olarak almayın. Bu yolculuğu buraya kadar taşıdığımız bütün arkadaşların temsilcisi olarak alın. Çünkü bir yerin hiçbir şeyi yok. Hep ekiple ortaya çıkan. En alttaki arkadaşımızdan rektöre kadar olan, bu sistemde olan herkesin burada emeği var, teri var, duası var. İnşallah bunlar artarak devam edecek ve burası herkesin iftihar edeceği bir kurum olacak. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi hocamızın makamını her gün gibi oturtalım.
Efendim, Allah utandırmasın.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam.
Allah hayırlı hizmetlere vesile etsin inşallah.
Çok sağ olun. Allah razı olsun hocam. İnşallah.
Her zaman yanınızdayız, arkanızdayız.
Sağ olun. Sağ olun hocam.
Bilemedim.
İnşallah.